Evde beslenmesine genellikle yasak veya kısıtlama getirilen köpek ırkları, çoğunlukla büyük ve potansiyel olarak tehlikeli olarak görülen ırklardır. İşte o yasak olan 5 köpek ırkları. 1. Pitbull. Bazı ülkeler ve şehirler, Pitbull Terrierlerin agresif davranışlarına bağlı olarak bu ırkı yasaklamıştır. Pitbull, genellikle güçlü yapıları, cesur karakterleri ve sadık doğaları ile tanınan bir köpek ırkıdır. Pitbull terimi, çeşitli ve türlerinin karışımından oluşan geniş bir köpek grubunu ifade etmek için kullanılabilir. Ancak en sık terrieri tanımlamak için kullanılır. İkinci, Amerikan, Pitbull'a benzer şekilde, Amerikan'da bazı yerlerde yasaklanmıştır. Amerikan, güçlü bir yapıya ve cesur bir kalbe sahip popüler bir köpek ırkıdır. Genellikle Staff olarak kısaltılan bu ırk, hem fiziksel hem de duygusal güçlü yönleriyle bilinir. Üçüncü, güçlü ve bazen agresif olarak kabul edilen, bazı bölgelerde özel izinler veya kısıtlamalar gerektirebilir. Güçlü, sadık ve koruyucu özellikleriyle tanınan bir köpek ırkıdır. Kökeni Roma İmparatorluğu dönemine kadar uzanan bu ırk, sığır sürücü köpeği ve koruma görevlisi olarak kullanılmıştır. Dördüncü, Dogo Argentino. Av için yetiştirilen bu büyük ırkı, tehlikeli olabileceği gerekçesiyle bazı yerlerde yasaklanmıştır. 5. Tosa Inu. Japon dövüş köpeği olarak bilinen Tosa Inu, büyüklüğü ve gücü nedeniyle bazı ülkelerde evde beslenmesi yasaklanmıştır. Türkiye'de üretmek, sahiplendirilmesini, ülkeye girişini, satışını ve reklamını yapmak yasaklanmıştır.